Bilançoda birinci ana grubu oluşturan dönen varlıklar, işletme açısından en likit varlıklardan oluşur. Dönen varlıklar, bilanço günü itibariyle kasa ve bankada bulunan nakit varlıklar ile normal şartlarda en fazla bir yıl içinde paraya dönüştürülmesi veya işletmede tüketilmesi öngörülen varlıkları kapsar. Bu grupta kasa ve bankadaki paralar, kısa vadeli menkul kıymetler, vadesi bir yılı aşmayan alacaklar, stoklar ve diğer dönen varlık kalemleri yer alır. Bu varlıkların paraya dönüşme veya işletmede tüketilme süresi, bilanço düzenleme tarihi itibariyle en çok bir yıldır. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar, dönen varlıklar, hazır değerler, menkul kıymetler, ticari ve diğer alacaklardır. Bu programı izledikten sonra dönen varlıkların kapsamının ne olduğu, hazır değerler, menkul kıymetler kavramlarının neye karşılık geldiği, ticari ve diğer alacaklar kavramlarının ne olduğu, hesap gruplarının işleyişinin nasıl olduğu sorularına cevap bulabileceksiniz.
Hazır değerler grubu, kasa veya bankada bulunan nakit mevcutlarını ve istenildiğinde değer kaybına uğramadan paraya çevrilebilecek kasa, bankalar, alınan çekler gibi menkul kıymetler harici varlıkları kapsar. İşletmelerin elinde zaman zaman fazla nakit oluşur. Söz konusu nakit fazlasının süreklilik arz etmesi durumunda bunun uzun vadeli yatırıma dönüştürülmesi, geçici bir fazlalık niteliğinde olması durumunda ise kısa vadeli gelir getirici araçlara yatırılması beklenir. Menkul kıymetler hem uzun hem de kısa vadeli amaçlarla yatırım olanağı sunan yatırım araçlarıdır. Hisse senetleri, tahvil, senet ve bonolar bu grupta yer alırlar. Hisse senetleri, anonim şirketlerde esas sermayenin belirli bir payını temsil etmek amacıyla çıkarılan kıymetli evraklardır. Tahvil, senet ve bonolar ise özel sektörün veya kamunun çıkardığı menkul kıymetlerdir. Ticari alacaklar, işletmenin normal faaliyet konusunu teşkil eden mal ve hizmet satışı nedeniyle ortaya çıkan ve vadesi bir yılı aşmayan senetli ve senetsiz alacakların izlendiği hesap grubudur. İşletmenin ana şirket, iştirak veya bağlı ortaklarından ortaya çıkacak ticari nitelikteki alacakları bu gruptaki ilgili hesap altında ayrı olarak izlenmelidir. Ticari alacaklar grubunda alıcılar, Alacak senetleri ve diğer ticari alacakların yanı sıra şüpheli alacaklar ve diğer ilgili hesaplar yer alır. Özellikle önemli bir hesap olarak alıcılar hesabı, işletmenin esas faaliyet konusunu oluşturan mal ve hizmet satışlarından ortaya çıkan çek veya senede bağlı olmayan alacakların izlendiği hesaptır. İşletme, faaliyet konusu ile ilgili mal ve hizmet satışından doğan alacaklarını çoğunlukla bir senede bağlı olarak izler, bu da alacak senetleri hesabında yer alır. Bu grup, ticari faaliyetler dışında bir nedene dayanan senetli ve senetsiz alacaklarla bunlara ilişkin şüpheli alacaklar ve şüpheli alacak karşılıklarını kapsar. Stoklar, işletmenin satmak, üretimde kullanmak veya tüketmek amacıyla edindiği ilk madde ve malzeme, yarı mamul, mamul, ticari mal, yan ürün, artık, hurda gibi varlıkları kapsar. Ülkemizde KDV uygulaması 1985 yılı başında 3065 sayı ve 2 Kasım 1984 tarihli yasa ile başlamıştır. KDV oranları mal cinsine göre farklılık arz eder. Bu çalışmada genel oran olarak %18 kullanılmaktadır. Katma değer vergisinin yükü nihai tüketici üzerinde kalır. İşletmeler verginin ödenmesine sadece aracılık ederler. Mal satışına bağlı olarak satış tutarının %18'i oranında KDV satıcı tarafından alınmakta, alıcı tarafından ise satıcıya ödenmektedir. İşletmeler aylık olan KDV dönemi içinde mal ve hizmet satışından aldıkları KDV'den mal ve hizmet alımında ödedikleri KDV'yi varsa önceki dönemlerden kalanlarla birlikte indirir, bakiye tutarını ertesi ay devlete öderler. İşletmelerin ödediği toplam vergi, tüketiciden alınan vergi tutarına eşittir. Satmak amacı ile satın alınan ve üzerinde herhangi bir işlem yapılmadan aynen satılacak olan varlıklara ticari mal denir. Ticari mallar hesabı, ticari mal hareketlerini izler. Satın alınan ticari mallar, maliyet bedeli ile bu hesaba borç, satılanlar veya çeşitli nedenlerle elden çıkarılanlar maliyet bedeli ile alacak kaydedilir. Ticari mal hareketinin izlenmesinde devamlı envanter yöntemi ve aralıklı envanter yöntemi olmak üzere iki yöntem vardır. Devamlı envanter yönteminin uygulanabilmesi için satış sırasında satılan ticari mal maliyetinin bilinmesi gerekir.
Devamlı envanter yönteminde ticari mal satın alındığında maliyet bedeli ile 153 ticari mallar hesabına borç kaydı yapılır. Ticari mal satıldığında da satılan ticari malın maliyet tutarı 621 satılan ticari mallar maliyeti hesabının borcu karşılığında bu hesabın alacağına kaydedilir. Böylelikle 153 ticari mallar hesabının kalanı sürekli olarak işletmede mevcut olan ticari mal maliyetini gösterir. Yapılan satışların tutarı ise ilgili hesap karşılığında 600 yurt içi satışlar hesabına alacak kaydedilir. Aralıklı envanter yöntemi satış sırasında satılan ticari malların maliyeti bilinmiyor veya kayıtlarda dikkate alınmak istenmiyor ise bu yöntem uygulanır. Aralıklı envanter yöntemi ile devamlı envanter yönteminin ticari mal alış kaydı bakımından farkları yoktur. Ancak aralıklı envanter yönteminde her satışla birlikte satılan ticari mallar maliyeti ile ilgili kayıt yapılmaz. Bu yöntemde dönem içinde ticari mal satıldıkça ilgili hesap karşılığında 600 yurt içi satışlar hesabına satış tutarı ile alacak kaydı yapılır. Satılan ticari mallar maliyetinin bulunarak kayıtlara aktarılması için ticari malların miktar tespiti ve değerlemesi yapılır. Bu işlem haftalık, aylık gibi belirli dönemlerle yapılabileceği gibi hesap dönemi sonunda da yapılabilir. Yapılan envanter sonunda bulunan stoktan yararlanarak hesaplanan satılan ticari mallar maliyeti 153 ticari mallar hesabının alacağına, 621 satılan ticari mallar maliyeti hesabının borcuna kaydedilerek hesaplar düzeltilmiş ve devamlı envanter yöntemine dönülmüş olur. Dönem sonunda sayım ve değerleme yapılarak dönem sonu ticari mal stoku bulunduktan sonra satılan ticari mallar maliyeti ekranda görülen eşitlikle hesaplanır. Dönem başı stok artı net alışlar eşittir satılan ticari mallar maliyeti artı dönem sonu stok. Satılan ticari malların maliyeti eşittir dönem başı stok artı net alışlar eksi dönem sonu stok. Bu grupta bulunan hesaplarda cari dönemde ortaya çıkan ancak gelecek dönemlere ait olan giderlerle cari döneme ait olup da kesin borç kaydı hesap döneminden sonra yapılacak gelirler izlenir. Bu grupta şu hesaplar bulunur: 180 gelecek aylara ait giderler ve 181 gelir tahakkukları. Programımızın başından bu yana bahsedilen grupların hiçbirine girmeyen devreden KDV, indirilecek KDV, peşin ödenen vergiler ve fonlar, bazı avanslar gibi dönen varlıklar bu grupta izlenir.
Dönen varlıklar işletme açısından en likit varlıklardan oluşur. Bu grupta kasa ve bankadaki paralar, kısa vadeli menkul kıymetler, vadesi bir yılı aşmayan alacaklar, stoklar ve diğer dönen varlık kalemleri yer alır. Dönen varlıklarda ilk hesap grubu hazır değerlerdir. İkinci sırada menkul kıymetler hesap grubu yer alır. İşletmenin ana faaliyetleriyle ilgili ortaya çıkan alacaklar ticari alacakları oluştururken, ana faaliyet dışı meydana gelen alacaklar diğer alacaklar grubunda izlenmektedir. Daha sonra gelen stokların izlenmesinde yararlanılan devamlı ve aralıklı envanter yöntemlerinin seçimi doğru yapılması oldukça önemlidir. Bu aşamada ticari malların yapısı, birim değeri, satış tarzı dikkate alınmalıdır. Özellikle dönem sonu işlemleri açısından gelecek aylara ait giderler ve gelir tahakkukları dikkate alınarak gider ve gelirlerin dönem ayrımı da titizlikle yapılmalıdır. Bu programda dönen varlıkların kapsamının ne olduğu, hazır değerler, menkul kıymetler kavramlarının neye karşılık geldiği, ticari ve diğer alacaklar kavramlarının ne olduğu, hesap gruplarının işleyişinin nasıl olduğu sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Genel Muhasebe Ders Kitabı'nın 3. ünitesinde yer almaktadır.